Bu dergide bir de şey, geçen haftadan da kaldı, öğretemedim onu size. Onu yarın da cuma olması hasebiyle o hadis-i şerifi de rivayet ediyorum. Ve siz de iftarlarınızı yapıyorsunuz. El-Akaidün Nesefiye, Nesefi akaidi herkes biliyor. Ömer Nesefi Hazretleri Ehl-i Sünnet itikadının metnini yazmıştır. Taftazani bile ona şerh yazmıştır. Bizim kitap okuduğumuz, derslerde okuduğumuz bu kitabın sahibi Necmüddin Ömer en-Nesefi Hazretleri büyük bir alimdir. Evliyaullah'tandır. 550 tane şeyhten, meşayihten, muhaddisten rivayet yapmıştır. 550 tane şeyhi var. Hocası yani. Bu mübarek zat İnsü cinnin müftüsü diye isimlenmiş. Hafızası çok sayıda hadis ezberlemesi sebebiyle Necmüddin dinin yıldızı diye lakaplanmış. Semerkant alimlerini tanıtmak kastıyla bir kitap yazmıştır. Bu kitap El-Kant fi Zikri Ulema Semerkant. Kendi vefatına kadar ki Semerkant'te hadis rivayet eden alimlerden bahsediyor. Semerkant'te ölmesi şartı yok. Gelmiş Semerkant'te bir ders vermiş, onu da kaydetmiş oraya. Hepsinden gelen hadisleri naklediyor bu kitap. Ben bu kitabı canım çıktı. Çok, 500-600 sayfa. Tek tek incelemiştim. Sonra 60-70 alimin ismi eksik kalmış. Bir daha başka baskıda onlar tamamlandı. Bunlar takip ediyor. Ettim yani. Oradan bir hadis-i şerif aldım size. İşte gece gündüz uyumayıp da takip ederken bir hadis-i şerif buldum orada. Bu hadis-i şerifi size paylaşıyorum. Siz şimdi nereden bulacaksınız Ömer Nesefi'nin El-Kant isimli eserinin tercümesi yok, bir şeysi yok. Arapça anlamazsınız. Kitap çok zor basıldı. Birkaç nüshası böyle değişik. Ben elhamdülillah size bu iyiliği yaptım. Siz niye iyilik kıymeti bilmiyorsunuz ya? Niye iyilik kıymeti bilmiyorsunuz? Ben nasıl bileceğim hoca efendi? Nasıl bileceksin? Amel edeceksin. Amel edeceksin. Sana da sevap gelecek. Yazdığım için bana da sevap gelecek. Herkes kar edecek. Amel etmediğin zaman ben de boşuna mı iş yapıyorum? Ben inanıyorum ki ben boşuna çalışmıyorum. Birileri ehli gelip bununla amel eder diyor. Benim derdim o. Şimdi İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet ediyor. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Men sallâ yevmel cum'a aşra rekât kable hurucil imam. İmam hutbeye çıkmadan cuma günü 10 rekat kim kılarsa. Şimdi imam cuma hutbeye çıkmadan 10 rekat sığar mı? Sığmaz. Nerede sığar? Ezandan 4 rekat zor sığıyor. Bundan kastı ne? Kuşlukta, yani kuşluk derken şöyle, cuma günü İmam Ebu Yusuf'a göre olacak, kerahat vakti yok. Siz isterseniz camiye erken gidin, 20 dakika kalana kadar bitirirseniz zaten hiç kerahat yok. Yani normal günde de 20 dakikaya kadar kurtarır.
20 dakika ezana kalana kadar normal günde de kuşluk kurtarır. Bu 10 rekat. Ama oldu ki 10 rekatı yetiştiremediniz, yani geçti bu tarafa. Cuma olduğu için zamanın şerefinden dolayı İmam Ebu Yusuf müçtehidimize göre Efendi Hazretleri bununla amel ederdi. Çünkü Efendi Hazretleri namaz kılmaya yer aradığı için fazla <laughs> İmam Ebu Yusuf kerahat yok buyururdu. Onun için onunla amel edebiliriz derdi. Yani ezana kadar bile bu 10 rekat kılınır. Ama benimse tavsiyem imamlar arasında ittifak olması için 20 dakika kalana kadar bitirin. Cuma'dan evvel. Her cuma demiyorum. Ha, benim Allah'tan bir isteyeceğim yok hoca, benim her işim yolunda diyorsanız dinlemeyin. Beni alakadar etmiyor. Allah'tan bir işiniz varsa ben Allah'tan isteği olanlara konuşuyorum. Yüsellim beyne külü rekateyn, her iki rekat arasında selam verecek. Yekrâ fî kulli evveli kulli reka Bismillahirrahmanirrahim ve Fatihatil kitab ve suretil İhlas. Şimdi her iki rekatta selam verilirse 5 selamla 10 rekat kılınacak. Her rekatta ne okunacak? Her rekatta çok kolay. Eûzü besmele ile başlıyorsun. Fatiha-i Şerif, peşine bir kulü Allah'a tek. Bir sorun yok. Şimdi her rekatta bir Fatiha, bir İhlas. Bir Fatiha, bir İhlas. Tamam. Şimdi sonuna oturduğu zaman diyor. Tabii ben bundan anladım. Yani anlaşılan zaten bu. Son selamı verince demektir. Yani 10 rekat bitti. İşin esas mesele ne biliyor musun? İmam Gazali İhya Ulumuddin'de, bütün kitaplarda, benim dualarım kitabında da var. Hepsinde bakarsanız çok evvelden beri yazılmış bunlar. Cuma günü en faziletli amel, gökleri yerleri dolduracak amel, 100 kere Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu Allahu Ekber. 100 kere. Tesbih namazı kılsan 300 kere. Bu 100 kere. Şimdi 10 rekat kolay mı? Bir Fatiha bir İhlas'tan kıldık mı? Namaz bitti. Ben onun için diyorum ki size 20 dakika kalanda bitirirseniz peşinde ezana kadar da 100 kere Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu Allahu Ekber. Kaç dakikada okuyorsunuz siz onu? 100 tane kaç dakika sürüyor? Ben biraz yavaş okuyorum. Siz benden daha hızlı okuyorsunuz ama sürer yani bir 5 dakika değil mi? He? Bir saniye tutun işte oradan saniyeden bulun. Yüzde çarpı saniyesi. Yani o bakımdan ezandan kadar yetişir bu. 100 kere rahat yetişir. 5-10 dakikada okunur. 100 kere de bunu okuyorsunuz. Peki. 10 rekatı kılarsanız diyor, 100 kere de Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu Allahu ekber dediniz. Dikkat! Feyni se'elallah şehadete teşhede. Bu adam peşine ne isteyecek? Burada Sipariş veriyor. 4 tane sipariş var. Ya Rabbi ben mutlaka şehit olmak istiyorum. Mutlaka. Şehit olursan biliyorsun anadan doğmuş tertemiz gidiyorsun ahirete. Nebiler, sıddıklar, şehitler 3. zümreye geçiyorsun. Ya Rabbi ben mutlaka şehit olmak istiyorum. Biliyorsun ümmetimin şehitleri çoktur buyuruyor. Yatağında da ölenlerden nice şehitler vardır buyuruyor. Şehitler hakkında dedim size 40 küsur rivayet var. Bunları da bir risalede derlemek istiyorum. Neyse Allah sana hangi şehitliği murad eder sipariş vermeye lüzum yok. Ama bu adam bu namazı kılar da Ya Rabbi şehit olmak istiyorum derse mutlaka şehitlik verecek Allah. Mutlaka. Yatağında da ölsen şehit. Mühim değil. Şehitlik verecek. Hani bunu okuduğun zaman hemen şehit oluyorsun, ölüyorsun demedik ha. Ecelin gelince şehit oluyorsun. Ne anlamaçlık adamsınız ya. Yine diyorlar hoca kaba kaçtı. Ya kaba kaçmadı mübarek adam. Bazıları anlıyor ki şimdi bundan bu namazı kılmayalım. Neden? Şehit oluyor musun hemen diyor. Ya kardeşim şehit meyit olmuyorsun ya. Ecelin gelince efendim niyazi olmuyorsun. Ecelin gelince ölüyorsun ya. Niyazi olmuyorsun. Şehit olarak ölüyorsun. Mevzu bu. İki, vensel cennete atâ'u hele ki Ramazan'da Allah. Hani yarın kılamadınız, Ramazan'da kılsanız daha iyi. Çünkü Ramazan'da cennet kapıları açık. Ne diyor cennet? Ya Rabbi bana kullarından nasiplerimi gönder. Onun için Ramazan'da cenneti çok isteyin. Cehennemden çok sığının. Ramazan'da dört şeyi çok yapın. Hani çok anlatırım onu. Ramazan'da artık ağzımıza efendim devamlı gelmeli. Kendiliğinden gelmeli Ramazan'da bu dört haslet. Onu önümüzdeki dergide yarın çıkıyor. Dergide onu yazdım. O dördünü birleştiriyorum da kolay olsun insanlara. Seyyid Maliki Hazretleri onu tertip yapmıştı dörtlü. O hadis-i şerifte cenneti çok isteyin buluyor Ramazan'dan dolayı. Şimdi bu adam bu namazı kılarsa Ramazan şartı yok bunun ama. Cuma'dan evvel olması şartı var. Cuma namazından evvel olma şartı. O kadar, başka bir şey yok. Oruçlu olma şartı yok. Bir Fatiha, bir İhlas. 10 rekat. Peşine de 100 kere, onu da biliyorsunuz ne kolay değil mi? Evet, cennet isterse mutlaka ona cenneti verecek. Ve nisâdümnen arade. Cehennemden sığınırsa mutlaka cehennemden muhafaza edecek. Hur-ü ayn ile nikahlanmak isterse mutlaka onun nikahını Allah kıyacak diyor. İşinize gelir mi, gelmez mi, ister misiniz, istemez misiniz? Allah'tan hacetiniz var mı? Ben bilmiyorum. Ama bu hadis-i şerifi Ömer Nesefi Hazretleri 358 numarada sayfa 213-214'te El-Kant isimli eserinde bunu bir yerde görmedim. Bunu oradan çıkarttım, size ithaf ediyorum. Amel edenlere mübarek olsun. Şehitlikleri de, cennetleri de mübarek olsun.
Asla hulfetmez Allah. Asla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yalan söylemez. Asla Ömer Nesefi hurafe hadis almaz. Asla. Amel edin, kazanacaksınız. İnşallah.